Arkadaşlar merhaba. Sabah video geldi bu oyunla ilgili. Ben ne yaptım? Devamını çekmedim. Öyle. Şimdi işte o teklif kabul ediyorum. Çok güzel. Şimdi işte oyuna başladık. Öyle.
Boyalar korumak üzere, hadi acele et.
<laughs> Ay öğretmenim diyorum. Arkadaşlar ses mükemmel değil mi ya? Şimdi Türkçe mükemmel çevirmişler. Çok hoşuma gidiyor Türkçesi bunun.
Yeni karışım rengi yeşil sarı.
Ne diyorsun abi? Hayır ben bir şey anlamıyorum bunun sesini. Sen de ağzını niye öyle yaptın?
Yeni karışım rengi armut rengi.
Ya bu biraz koyu yapmamız lazım.
Bu karışımdan yeşil sarı ortaya çıktı.
Oldu bence arkadaşlar renk. Hemen de yaptık yani.
Fena değil. Yine de daha iyisini yapabilirsin.
Fena değil. Daha iyisini yapabilirsin herhalde. Çok anlamıyorum. Türkçe arkadaşlar. Türkçe mi konuşuyor derseniz Türkçe konuşuyor. Evet ama biraz kötü çevirmişler Türkçe çünkü yabancı bir oyun bu. Yani İngilizce oyun. O yüzden Türkçe çevirmeye çalışmışlar ve kötü çevirmişler gerçekten. Daha güzel çevirebilirdiler. Mesela ben daha güzel İngilizce konuşuyorum Türkçeden. Mesela ne diyeyim? My name is Elisa Lia Keleş. Bu kadar. Reddet tefliki. No. O evet. Ta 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 ta. Çok sevindim. Hayır, teşekkür. Şimdi dükkanımız için bir şeyler alalım. Ne oldu lan? Fırçalar. Fırça almak istemiyorum. Fırça. Benim fırçam var zaten. Bu gereksiz bir şey. Anlamadım.
Tam yapıyoruz. Artık oyuna geçelim bence.
Bu futbol nesnesinin rengi yeşilleşmeye hazır mısın?
Anlamadım neden bu sefer. Bu futbol rengi mi bir şey dedi ama neyse. Şimdi kum kahverengisini alalım. Bir de kırmızı alalım.
Yeni karışım rengi nar rengi.
Bir daha kum kahverengisini alalım.
Biraz daha koyulaştırmalısın.
Ya bu
Karışımın sonuncu sarımsı pembe oldu.
ne diyorsun abla, bir sus ya.
Kırmızımsı kahverengi karışımını elde ettin.
Sus bir. Susarsan daha güzel yaparım.
Karışımın sonuncu markın kırmızısı oldu.
Tamam, bence benzedi arkadaşlar ya. Hadi daha bok etmeden.
Sen bir çeşit ressamsın herhalde.
Oha, %100 yaptım arkadaşlar. Bunu bence pahalıya alırlar. O yüzden ben bunu satacağım tabii ki. Ne koleksiyonuna koyacağım be. Tabii ki satacağım. Güzel şey bulmuşum burada. %100 yapmışım. Bana daha büyük teklifler gelebilir. Of, tamam, onu teklifi ettim. Dükkanıma bir şeyler daha alayım. Tamam, yeter bu kadar. Fırçalardan hepsine bakayım şunlara. Ha, paramız yetmiyor artık. Aptır zuptur şeylere para harcadık. Nick.
Bu sırada sen gezmek ister misin?
Abi bak bir sus zaten bir şey anlamıyorum.
Gezmek için sadece bir nesne kaldı.
Anlamam. Şimdi siyah alalım. Abi ben fırçayı kullanmak istemiyorum. Bok gibi. Neyse artık. Değiştiririz. Kalın olan çok güzeldi. <laughs> Ne bakıyorsun sen de ya?
Biraz daha açık renk yapmalısın.
Sus bir ya. Çok bilmiş. Hayır, yeşil değil, kırmızı. Ay siyah pardon.
Yeni karışımdan ortaya sıfır rengi çıktı.
Bir sus. Arkadaşlar ben renkleri bilmiyorum. Arkadaşlar biliyorum. Ama öyle.
Olmuyor, neden bu olmuyor? Yeşil kadar. Arkadaşlar ne güzel şey bokuna çevirdim.
Maybe.
İyi izleyin.
Koyu ezel rengini elde ettin.
Ya bir sus zaten senin ne dediğini anlamıyorum. İngilizce bilsem İngilizce hatta çevirelim İngilizce. İngilizce belki daha güzel konuşur. Tamam. Ben buranın adını unuttum arkadaşlar. Şurada altta zaten ne olduğunu görüyorsunuz. Şurada bakın. Şu. Ne olduğunu görüyorsunuz. Onun adını siz kendiniz biliyorsunuzdur. Benim kadar cahil değilsinizdir bence. Aha. Benim kadar çünkü hiç kimse cahil değil biliyorum. Bak mesela bu sefer yazılar şey farklı. Çünkü ya İngilizceye çevirdim.
You made it into post-dawn color.
Bakın arkadaşlar daha güzel anlıyorum ben bunu şimdi. Mesela burada ne yazıyor? Şu turuncuda havuç rengi. Black tabii ki biliyorum, siyah. Biliyorum. Yani az çok İngilizcem var. Derken ben rengi oluşturmaya başladım
Why don't you add a lighter color now?
Bak ben rengi oluşturuyorum konuşurken.
Dude, you made it into post-dawn color.
<gasps> Abla bir sus. Acaba bu arada çok daha iyi anlaşılır demiştim. İngilizce çevirince gene anlamıyorum çok. Ne dediğini. Aynen.
Are you kidding? You can do better than that.
Daha nasıl %100 yaptık? Of. Çok iyi değil miydi lan? Ama ne yapalım? Fırçamı değiştireceğim, unutmayayım. Güzel para ama. Anasının nike. Ha, satamadık. Neyse boşver. Şimdi fırçamı değiştireyim. İşte ben başka video başlatacağım çünkü 8 dakikalık oldu video. Bay bay.